Sevgili öğrenciler, şimdi de e, O B E B ile ilgili birkaç soru soralım, çözelim. Eni yirmi metre, boyu otuz altı metre olan dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin kenarlarına eşit aralıklarla ağaç dikilecektir. E, dikelim bakalım. Köşelere de dikme, köşelere de dikeceğiz. Öyle bir şart var. Köşelere de dikme şartıyla en az kaç ağaca ihtiyaç vardır? Burada en az denildiği zaman sakın sizi yanıltmasın. Acaba ben bu problemi OKEK'le mi çözeceğim? Bakın çocuklar, demin de anlattım. Burada en önemlisi bütünden parçalara doğru gidildiği zaman O B E B. Mesela ne yapıyorum ben bunu? Ne yapıyorum çocuklar? Bakın parçalara ayırıyorum değil mi? Bak bir bütünü parçalara ayırıyorum. Öyleyse ben bu, bu tip soruları O B E B yardımıyla çözmem lazım. Şimdi diyor ki eni yirmi metre. Bakın çocuklar. Eni kaç metreymiş? yirmi metre. Boyu ne kadarmış? otuz altı metre. Bunların aralarına çocuklar bakın aralara ne dikmem lazım? Ağaç dikmem lazım. Bakın büyük parçaları ne yaptım? Küçük parçalara böldüm. Bir öğrencilerin en çok dikkat etmesi gereken, acaba hocam ben bu soruyu O B E B'le mi çözeceğim, OKEK'le mi çözeceğim gibi sorular devamlı karşılaşıyoruz. Burada bütünden parçalara doğru sorulursa ne yapmamız lazım? O B E B. Küçük parçalardan bütüne doğru gidildiği zaman burada OKEK. Bir önceki sorularda zaten OKEK'le çözmüştük. Bu küçük parçaları ne yapmıştık? Bütüne doğru götürmüştük. Şimdi de bütünden küçük parçalara doğru geliyoruz. yirmi ile çocuklar otuz altının okey çarpanlarını ayırdığımız zaman ikiye bölünür bunlar on, ikiye bölünür on sekiz, ikiye bölünür çocuklar beş, ikiye bölünür dokuz, değil mi? Evet. Burak söyle oğlum bana. Burada ikiye bölünebilen var mı? Yok. Aferin. Ne yapmamız lazım o zaman Burak? üçe böleceğiz değil mi? Evet. üçe bölündü üç, beşe bölündü. üçe bölünebilir mi Elif? Evet bölünür. beşe bölünebilen var mı sayı? Evet. Peki burada ortak olan bir sayı söyler misiniz bana? otuz altı ile iki. Ne yaptı? iki hepsine bölündü değil mi çocuklar? Buradaki iki de böldü. Ama üç ve beş ve dokuzun ortak katı var mı? Bakın bir de eğer bunların hiçbirisi ortak değilse, yani yirmi ile otuz altının O B E B'i yoksa bunlar aralarında asaldır. Yani O B E B'leri birdir. Mesela üç ile beş. Nedir? Bunlar aralarında asaldır çocuklar. Bunların O B E B'leri birdir. Alalım.
O B E B ne olur çocuklar? yirmi ile otuz altı, iki çarpı iki eşittir dörtmüş. Yani şu aralıklar kaç santimetre olacakmış çocuklar? dört metre olacakmış. Peki otuz altıyı dörde böldüğüm zaman kaç tane ağaç dikmemiz lazım çocuklar? Bakın O B E B kaçmış? dört. Öyleyse otuz altıyı dörde böldüğümüz zaman dokuz tane buraya ağaç dikmemiz lazım. Buraya kaç tane olur? dörde böldüğümüz zaman beş tane de buraya. Dikdörtgen olduğuna göre çocuklar beş tane burada olacak. beş tane de burada. dokuz tane de burada olur. Çevre denildiği zaman çocuklar çevre sorularında her zaman toplanır. Alan sorularında çarpılır. dokuz buraya, dokuz da buraya, on sekiz çocuklar. beş, beş daha on, yirmi sekiz ağaç dikilecekmiş. Elif anladın mı? Aferin Elif. Başka bir soruya. Evet. Eni kırk desimetre, boyu elli desimetre olan dikdörtgen şeklindeki bir salon kare şeklindeki fayanslarla döşenecektir. Bu iş için en az kaç tane fayansa ihtiyaç vardır? Bakın sevgili öğrenciler. İyi dinleyin. Burak, Ege, Hakan. Bak Hakan. Ne olması lazım oğlum? Eni elli desimetre, boyu kırk desimetre olacakmış. Tamam mı Hakan'cığım? Peki Ege sen söyle. Hangi yöntemle çözeceğiz? O B E B'i mi alacağız, o keki mi alacağız? Aferin. Ha ne diyorsun? Diyorsun ki hocam ben büyük parçaları küçük parçalara ayırıyorum. Öyleyse ben bunu O B E B'ini bulacağım. elli ile kırkın O B E B'ini bulsam çocuklar, bulalım. ikiye bölünür. yirmi beş, yirmi. Bunun her ikisini ikiye al. Her ikisini de ikiye böl, ikiye bölündüğü için daire içerisine alıyorum. ikiye bölünebilen var çocuklar. Bölünmez. ikiye bölünebilen var beş. yirmi beş. üçe bölünebilen var mı? Yok çocuklar. beş. bire bölünür beş. Bak beş her ikisini de böldü değil mi? Aferin. Ne oldu? beş beşe bölündü bir. Peki Ege söyle bana bakayım. O B E B kaç? Ya Elif bir sus. Ege anlat. Ege söyleyecek. Evet. Tamam Ege. Aferin. on. iki ile beşi çarptım ne yaptı? on. Aferin. Peki yani bakın çocuklar on tane. Bu kare dedi değil mi bana? Bak kare dedi. O zaman her birinin uzunluğu yani karenin bir kenarı on santimetre olacakmış. Yani şöyle bak. Bak. Değil mi?
Şöyle bir şeyler olacakmış. Peki o zaman çocuklar elliyi ona böldüğüm zaman kaç? beş tane buraya. kırkı ona böldüğüm zaman dört. Deminki soruda çevre vardı çocuklar. Bakın çevre vardı. Burada ne diyor? Ee, döşenecektir. Bakın dikkat edin. Döşenecek soruları alan. Etrafa sorduğu zaman çevre. Alan denildiği zaman çocuklar dikdörtgenin alanı nedir? Uzun kenar ile kısa kenarın çarpımı. beş ile dördü çarparım çocuklar kaçmış? yirmi tane gerekirmiş. yirmi tane fayansa ihtiyaç varmış.